İktidar Partisi'nin adında adalet var ancak uygulamalarında adaletin ası dahi yok. Bu kanunda sözde iklim kanunu ancak iklimle alakası yok. Doğayı önemsemeyen, sermayeyi önceleyen bir kanun. İklim değişikliğinin olumsuz etkilerine karşı su kaynaklarının etkin kullanımı, tarım ve gıda hakkı üzerindeki etkileri nedeniyle yükümlülükler getiriliyor. İklim değişikliğine neden olan uygulamalara devam edelim ama bunun için bir miktarda para toplayalım diyorsunuz. Bir yandan bütün ülkeyi Erzincan İliç'te olduğu gibi parsel parsel maden şirketlerine satacaksınız, siyanürle altın arayacaksınız. Ormanlarımızda binlerce ton dinamit patlatmasına izin vereceksiniz. Ormanları, dereleri, kıyıları tarumar edeceksiniz. Bir yandan da dostlar alışverişte görsün diyerek iklim kanunu çıkarıyoruz. İklim değişikliğiyle mücadele ediyoruz diyeceksiniz. Bu iki yüzlülüktür, samimiyetsizliktir. Nasıl ki yolları, köprüleri geçiş garantisiyle yandaş müteahhitlere bağladınız, nasıl yeraltı kaynaklarını sattınız, nasıl kur korumalı faizle birilerini zengin ettiniz, şimdi de havayı alıp satacak bir borsa haline getirmeye çalışıyorsunuz. Satmadığınız bir soluduğumuz hava kalmıştı, onu da bu kanunla ticari mal haline getiriyorsunuz. Bundan sonra nefes alma vergisi mi getireceksiniz? Ne yapacaksınız? Siz gerçekten çevreyi, doğayı düşünseydiniz, Kaz Dağları, Akbelen ormanları başta olmak üzere maden çıkartacağız diye memleketin eşi benzeri olmayan ormanlarımızı talan etmezdiniz. Belediyelerin çoğu Cumhuriyet Halk Partisi kazandı diye yetkiyi belediyelerimizden alıp Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na verip en güzel koylarımızı imara ve ranta açmazdınız. Yanan ormanlarımıza bakanlık izniyle oteller zinciri dikmezdiniz. Akarsularımızı HES'ler eliyle kurutmazdınız. Maden ocaklarını yabancılara peşkeş çekmezdiniz. Tarım alanlarını acımasızca imara açmazdınız. Doğayı sevseydiniz Çorum'da otuz yıldır kirlilik saçan derin çayı kirleten Çorum Belediyesi'ne ait arıtma tesisini ve arıtma tesisi olmayan fabrikalara ceza keser ve bu derin çayı kurtarırdınız. yirmi üç, yirmi üç yıllık iktidarınızda talan etmediğiniz alan kalmadı. Travma yaşattığınız kesim kalmadı. Şimdi de çevreyle ilgili sivil toplum kuruluşlarına, bilim insanlarına sormadan yine bir oldu bitti kanunla karşımızdasınız. Ama genel kurulda oturup dinleme zahmetine dahi bulunmuyorsunuz. Saraydan gelen tüm talimatlara doğru olsun, yanlış olsun evet diyorsunuz. Neye evet, neye hayır dediğinizi dahi bilmiyorsunuz. Siz bu kararlarla ülkemizin ve çocuklarımızın geleceğini katlediyorsunuz.
Çevreye ve doğaya duyarlı binlerce vatandaşımız günlerdir tepki gösteriyor. Bütün konuştuğumuz vatandaşlarımız iklim kanunu vatana ihanettir diyor. Evet, yaşadığımız çevreye ihanet etmek, doğayı katletmek demek vatana ihanetle eşdeğerdir. Bu kanunla ilgili ülkesini seven duyarlı vatandaşlarımızdan yüzlerce e-posta, yüzlerce telefon aldık. Ama iktidar partisine maalesef ulaşamıyorlar. Bu düzenlemenin bu haliyle küresel ısınmayı önleyici tedbirleri olacağına, ormanları, tatlı su kaynaklarını, denizleri ve okyanusları, biyoçeşitliliği koruyacağına yürekten inanıyor musunuz? Değerli arkadaşlar, bu iktidarın yeşili sevdiği tek konu var. O da yeşili dolar üzerinde seviyor maalesef. Doların yeşili sevdikleri için Trump'ın Rahip Brunson'ı istedik aldık sözüne tek bir kelime etmiyorlar. Cumhurbaşkanına övgü düzülürken alkış tutuyor ama aynı başkan tarafından geçmişte yazılan ağır hakaretler içeren mektup karşısında sus pus oluyorsunuz. Bu kanun karbonsuz yaşama şansı olmayan tüm canlı yaşamı yok etme planları içermektedir. Sizi uyarıyoruz. Sözde iklim kanunu doğayı, doğal alanı, yediğimiz, içtiğimiz, ürettiğimiz, tükettiğimiz, giydiğimiz, gittiğimiz her alanda karbon emisyonlarını azaltma adı altında insan yaşamına müdahale ve cezai yaptırımlar getirmektedir. Bu kanun meclisten geçerse tela- telafisi zor tahribatlara neden olacaktır. Sözün özü, önümüzde getirdiğiniz bu kanun teklifini kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Kanunun içeriğini dahi bilmeyen, bilse de umursamayan, umursa da baş kaldırmayan iktidar milletvekillerine sesleniyorum. Kesilen her ağacın, kuruyan her ırmağın, yok edilen tarım arazilerinin vebali vallahi de billahi de boynunuzadır. Mecliste parmak sayısının fazlalığı ile bu yasayı geçirebilirsiniz. Kanunu noter gibi onaylayabilirsiniz. Ama kamu vicdanında mahkum olmaktan kurtulamayacaksınız. Ülkemizin ve çocuklarımızın geleceğini karanlığa atmayın.
Yaşamı, günümüzü, yarınımızı ve tüm canlıları.